Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir kış keki yapacağız. Bu kekimizin içerisinde incir, ceviz, tarçın üçlüsü var. Zaten birbirlerine çok yakışıyorlar. Hemen önce yapacağım şeyi anlatayım. Burada kek yapacağım kabım var. Ben tava kullanıyorum ama siz normal kek kalıbı kullanabilirsiniz. Güzelce yağladım. Şimdi dolaba koyuyorum, buzdolabına. Ben keki hazırlarken bu da güzelce dolapta donsun yağ. Şimdi diğer yandan burada tam 10 dakikadır beklettiğim sıcak suyun içinde incirlerim var. Bu incirleri önce alıyorum bir kesme tahtamın üzerine. Neden sıcak suda beklettiğimi de söyleyeyim. Bu kekin böyle biraz nemli bir kek olmasını istiyorum. İncirler de güzelce sertliğini kaybetsinler. Nemli şekilde kekimize tat katsınlar. Bunları küçük küçük doğruyorum. Evet, bütün incirlerimi doğradım şu şekilde. Bunları kenara alacağım. Şimdi kekimin harcını hazırlamaya başlıyorum. Burada gördüğünüz gibi güzel bir çırpma kabım var. Şimdi hemen malzemelerimi ilave ederek çırpmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, burada 4 adet yumurtam var. Önce 4 adet yumurtamı kırıyorum. Bir su bardağı toz şekerim var. İlave ediyorum. Bütün bardak ölçülerim 200 mililitre. Aklınızda bulunsun. Burada bir adet vanilya var. Bir paket. Onu koyuyorum. Ve ılık su, parmağınızı dayanacak şekilde şöyle 2 yemek kaşığı ekliyorum. Ve bunları yüksek devirde köpürene kadar çırpıyorum. Evet, güzelce gördüğünüz gibi köpürdü. Şimdi hemen burada sütüm var. Sütümü ilave ediyorum. Sıvı yağ var. Ayçiçek yağı. Bunu ilave ediyorum. Ve şöyle üzerinden karıştırıyorum. Şimdi burada 2,5 su bardağı unum var ve kabartma tozum var. Önce bunları güzelce birleştireceğim aynı kabın içerisinde. Biraz sıçrattım etrafa. Sonra burada tarçınım var. 1,5 tatlı kaşığı. Ben biraz tarçını yoğun sevdiğim için fazla koydum. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burada eleğim var. Önce şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırayım. Karıştırdım güzelce. Eleğimin içerisine koyuyorum ve eliyorum.
Kesinlikle kek gibi kabarmasını istediğiniz yiyeceklerinizde unu eleyin. Etrafa sıçramaması için bir karıştırıyorum. Kuru malzemeleri diğer harçla ıslatıyorum. Daha sonra mikserle çırpacağım. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi mikserle yavaş yavaş çırpmaya başlıyorum. Kenarları sıyırmaya dikkat edin. Kabartma tozu kaldıysa etkisini kaybetmesin. Tekrar çırpıyorum şimdi. Evet. Kekimin harcı artık bitti. Cevizi ve inciri de birazdan ekleyeceğim. Onu da göstereceğim size. Şöyle bunu kenara alıyorum. Şimdi dolaptan pişireceğim kabı çıkarttım. Evet arkadaşlar, kabı çıkarttım. Onu hemen koydum kenara. Şimdi burada bir su bardağı dövülmüş cevizim var. Bayağı iri iri. Şöyle göstereyim. Böyle büyük büyük güzelce. Şimdi şöyle kenarları tekrar sıyırarak çok da havasını almadan kekin karıştırıyorum. Güzelce karışmasını sağlıyorum. Burada kalıbım var. Aynı zamanda bu arada da Ingenio serisi bu Tefal'in fırına girebilir seri. Normalde ekmek yapıyorum ama ilk defa kek deneyeceğim. YouTube'da birkaç videoda gördüm. Ben de denemek istedim nasıl oluyor diye. Şimdi bütün kek harcımı kabımın içine alıyorum. Hemen söyleyeyim, fırınım 180 derecede şu an ısınıyor. Şöyle incirleri üzerine atıyorum. Böyle tane tane olmasını istiyorum çünkü çok daha güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor kekimiz. Şimdi bunu fırına atıyorum. Toplam 40-45 dakika gibi bir sürede pişireceğim. Videonun başında söylemeyi unuttuğum bir şey var. İncirlerim toplamda büyük incir 8 adetti. Bilginiz olsun. Küçük inciriniz varsa ona göre ayarlayabilirsiniz. İnciri çok seviyorum diyorsanız daha yoğun koyabilirsiniz. Tarçın öyle, ceviz öyle. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çünkü çok fazla kekin kıvamını ayarlayan şeyler olmadığı için tamamen tada dayalı, lezzete dayalı. Ona göre organize edebilirsiniz. Şimdi hemen 180 derecelik fırınıma 40-45 dakika boyunca pişmesi için atıyorum. Şöyle bir daha göstereyim sizlere de. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Hemen şöyle getirdim. Kameranın karşısına tam 45 dakika boyunca pişti. Gördüğünüz gibi çok çok güzel kızardı. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum ama tadına bakmak için biraz zamana ihtiyacımız var. Şimdi hemen bunu sağ tarafa alacağım. Ortalama bir 5 dakika bekleteceğim. Biraz soğusun, yani sıcağını atsın. Üzerine hazırlayacağımız sosu hazırlayıp daha sonra sosu dökeceğiz. Ve tekrar 1-2 saat arası dinlenmeye bırakacağız. Arkadaşlar, üzerine hazırlayacağımız sosa geldik şimdi. Burada bir çay bardağı şekerim var. Hemen döktüm buraya. Burada bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu da döktüm içerisine.
Şöyle. Burada da bir çay bardağı yoğurdum var. Onu da içerisine döktüm. Şimdi hemen bu üç malzemeyi birbiriyle karışana kadar, homojen bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce sosumuzu üzerine dökeceğiz. Şu an o incirin, tarçının ve cevizin böyle buluştuğunda yarattığı kokuyu tahmin edebiliyorsunuzdur. Çok güzel kokuyor. <laughs> Gerçekten sabırsızlanıyorum. Şimdi sosumu şöyle ortadan dökmeye başlıyorum. Zaten ortası biraz bombe olduğu için yayılacak etrafa. Şöyle. Dilerseniz hiç bu sosu yapmadan da yapabilirsiniz. Keki böyle de tüketebilirsiniz ama zaten incir biraz ıslattığı için bu da üzerine ıslatıyor ve gerçekten tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel bir tad oluşuyor. Gördüğünüz gibi artık kenarlara ulaşmaya başladı. Ben ortadan hala dökmeye devam ediyorum. Birazdan bir kaşık yardımıyla şöyle destek vereceğim. Kenarları toplanırsa bir kaşık yardımıyla dağıtabilirsiniz. Zaten kalıbın yanından aşağı inecektir. Çok toplanacağını düşünmüyorum. Şöyle gelmeyen yerlere doğru yayıyorum. Artık sosumun son kalanını da koydum. Gördüğünüz gibi görüntü bile muhteşem. Görüntüsü bile oluşacak tadın göstergesi. Evet. Her yerin komple ıslandığından emin olduktan sonra bir kenara alacağım. 1 saat, zamanınız varsa 2 saat ama ben 2 saat bekleyebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü gerçekten yemek için sabırsızlanıyorum. Şöyle kenarlara toplananları, soğurken de bu kenarlara toplananları yine yukarı doğru atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten hemen çekiyor. Şimdi bunu kenara alıyorum ve beklemeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, tam 1 saat boyunca bekletmiş olduğumuz kekimiz gördüğünüz gibi güzelce sosunu çekti. Çok az kaldı. Yanlardan da bayağı çekmiş. Zaten gördüğünüz gibi şuralardan küçülmeye başlamış kek. Güzelce böyle sosun içine çekmiş. Şimdi güzel bir servis ve arkasından beraber hem dokusuna hem tadına bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, videoda söylediğim gibi de yemek için sabırsızlanıyorum. Şöyle göstereyim. Üzerindeki sosu tam bu noktadan güzelce çekmiş ve şöyle bütün cevizler ve üzerinde incirler çok çok güzel görünüyor. Evet, içini daha iyi gösterebilmek için şöyle yaklaştım. Böyle güzel cevizle ve incirle bir sunum yaptım gördüğünüz gibi. Netleştirdim ve güzelce görmenizi istedim. Böyle dolu dolu güzel bir kek. Hamurunun gerçekten kalitesi gördüğünüz gibi ortada. Şimdi beraber tadına bakalım.
Evet, en güzel kısım burası herhalde. Şöyle aldım. Böyle nemli yaklaştırayım size de görmeniz için ve tadına bakıyorum. Mükemmel. Kesinlikle bu tarifi denemenizi gerçekten eğer yaparsanız güzel yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.